Money is happiness, cap. Bitches got faithfulness, cap. And drugs only make you worse, cap.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben NMC. Bugünkü videomuzda aylardır beklenen o çok çok istediğiniz sessiz soru cevap videosunu yapıyorum. Aslında siz soru cevaptan çok sesimi merak ediyordunuz ve bunu bir aydır yaklaşık Discord'dan bana iletiyordunuz. Ben de sizi kırmak istemedim. Hem 500 abonemizin şerefine hem de yeni yıla girmemizin şerefine güzel bir video çekmek istedim. Bu arada 500 abone için hepinize çok teşekkür ederim. Beni buraya kadar desteklediğiniz, her videomu eksiksiz izlediniz, her videomu yorum yapıp like attınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada videoda çok fazla saçmalayabilirim çünkü ilk ses videom olduğu için bayağı bir heyecanlıyım. Şimdiden kusura bakmayın. Her neyse, videomuza geçebiliriz. Soru cevap videosu olacak. Discord sunucumuzda açtığım soru cevap kanalında bayağı bir soru topladım. İlgi çekici olanları aldım. Saçma veya aynı soru almamaya çalıştım. Eğer sizin sorunuz çıkmadıysa üzülmeyin. İleride tekrar soru cevap videosu yapabilirim. Sormak istediklerinizi tekrar aşağılara yazabilirsiniz. Hadi lafı daha uzatmadan videomuza geçelim. İlk sorumuz bir tane arkadaşımızdan gelmiş. Yaşın kaç diye. Yaşım 16'ya girmek üzereyim arkadaşlar. 2021'in Ocak ayının 30'unda 16 yaşına gireceğim. Sesim 16 olduğumu pek belli ediyor mu farkında değilim ama inşallah sesim o kadar ince değildir. Bu arada Mastermind ikinci bir soru daha da bulunmuş. Soruda daha bulunmuş. NMC'nin en sevdiği ders ne demiş? En sevdiğim ders herhalde edebiyat. Çünkü en çok zevk aldığım online ders olsa bile anladığım derslerden bir tanesi. O yüzden edebiyat en sevdiğim ders. Sıradaki sorumuza geçelim. Vatrex'te adını tam okuyamadım bir arkadaşımız sormuş. Nerelisin? Efeler Diyarı Aydın. Evet, Aydınlıyım arkadaşlar. Ege bölgesinin nezih şehirlerinden bir tanesi. Her neyse, diğer sorumuza geçelim. Lisa dönmüş Ömer sormuş. Burcu ne demiş? Burcum 30 Ocak doğumlu olduğum için kova. Düz kova, basit. Burçlarla pek alakam yok ama kova olduğumu biliyorum. Her neyse, diğer soruya geçelim. R E Beren sormuş. YouTube'a neden başladın? YouTube'a başlamayı nereden aklına geldi aklın? YouTube'a başlamak nasıl aklıma geldi? Bundan aylar önce karantinaya ilk girdiğimizde öyle böyle sıkılmıyordum. Bayağı bir sıkılıyordum. Roblox'ta oynamadığım oyun kalmamıştı. Ben de 6 ay önce bıraktığım Roblox'u tekrar başlamak istedim.
Hem de yeni Eto güncellemesi gelmişti. Herkes eşit miktarda ödül alabiliyordu. Ben de merak edip girdim. Bir yandan oyun oynuyordum. Oyun oynamak artık sıkmaya başladı. Ben de bilgilerimi eğlenceli bir şekilde aktarmaya çalıştım. İlk başlarda pek ciddi değildi kanal. Sonradan büyümeye başlayınca ciddileşmeye başladı. Düzenli atmaya başladım. Buraya kadar geldim yani. Bu şekilde başladım YouTube'a. Amacım eğlenceydi. Can sıkıntısından kurtulmaktı. Geldik bir başka soruya. Arkadaşımız sormuş. Takip ettiğin kanallar ne? NMC'nin anlamı ne? Neden ro ghoul? Başka anime oyunları veya farklı oyunlar çekecek misin demiş. Bu arada bir şey fark ettim arkadaşlar. Hiçbiriniz adımı sormamış. Bu soran ilk arkadaşımız galiba. NMC'nin anlamını sormuş ama yine de ben adımla alakası olduğu için söyleyeyim. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa benim adım Muhammed. Cengiz değil. Hatta NMC de bu şekilde oluştu. İsimlerimin baş harflerine türettim. N'sini söylemek istemiyorum. M'si Muhammed, C'si Cengiz. Yani Cengiz soyadım, adım değil. Adım olarak bilen varsa da yanlış biliyor. Bir diğer sorusu, takip ettiğin kanallar ne demiş? Muhtemelen şu sol tarafa resimlerini koymuşumdur. Bayağı bir takip ettiğim kanal var ama çoğunluğunu izlemiyorum. Sadece birkaç videosunu beğendiğim için abone olup geçmiştim. Başka bir sorumuz, neden ro ghoul demiş. Neden ro ghoul? Sebebi çok belli. Çünkü Roblox'ta oynanabilecek en iyi anime oyunlarından bir tanesi. Tasarımlar olsun, animasyonlar, özgünlük, bayağı bir iyi oyun. Başka anime oyunları veya farklı oyunlar çekecek misin demiş. Başka anime oyunları veya farklı oyunlar çeker miyim? Eğer çok istenirse istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. O oyunları çekebilirim yani. Pek bildiğim anime oyunu yok ama Roblox'ta yine de çekebilirim. Çok istenirse. Her neyse, diğer sorumuza geçelim. <laughs> Allah'ım yarabbim. İki arkadaşımız sormuş. NMC gay mi?
Ne bileyim ben. Hiç öyle bir soru soranı görmedim. Herhalde gay.
Tabii ki de gay değilim yani. Geldik bir başka sorumuza. Xeroxy sormuş. Kaç yıldır Roblox'tasın? Galiba yanılmıyorsam Roblox hesabımı 2018 yılında açmıştım. Bahar aylarına doğru açmıştım hatta. İlk oynadığım oyunlar genelde Counter Blox'tu. Ve ondan başka bir şey oynamıyordum. Hatta NMC'nin nickini de ilk orada koymuştum. Sonradan kanala CNGZ eklemek geldi. Yani böyle 2,5-3 sene önce açmıştım Roblox hesabımı. Diğer sorumuza geçelim. Arkadaşımız demiş ki en sevdiğin oyun ne? Eğer oynayabilseydim herhalde en sevdiğim oyun Call of Duty serisi olurdu. Hemen hemen her oyunu güzel. Özellikle de şu son çıkan Call of Duty Cold War çok iyi bir oyun. Oynayabilseydim kesin onu oynardım. Eğer Roblox kastediyorsan da Roblox'ta en çok ve en sevdiğim oyun Arsenal.
Her neyse diğer sorumuza geçelim. Cybertrek sormuş. YouTube'dan kaç para kazandın demiş. YouTube'dan para kazanmak o kadar kolay değil yani. YouTube'un bayağı bir ağır şartları var. YouTube'dan hiç para kazanamadım. Zaten kazansaydım söylerdim size. Gördüğünüz gibi zaten arkadaşımızın bir tanesi emoji ile desteklemiş cevabımı. Sıfır demiş. Doğru yani hiç YouTube'dan para kazanmadım. Geldik bir başka sorumuza. Mete sormuş. Face, Insta gibi hesapların var mı? Varsa adları ne demiş. Kişisel hesaplarımı bildirmek istemiyorum ama kanalımız için açmıştım bir tane Instagram hesabı. Açıklamaya linkini herhalde bırakırım. Adı NMCngz alt tire. Yani bu, takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz. İleriki dönemlerde videoları oradan daha önce duyurabilirim yani. Takip etmek isterseniz açıklamaya bırakırım muhtemelen linki. Çocuk iş sormuş. Abi ne zaman toplu videolar çekeceğiz? Adam gibi cevap ver demiş. Adam gibi dedim, beni bitirdin kardeşim. Hemen cevaplayayım. Toplu videoları ben de çekmek isterim. Fakat videoyu trolleyen veya videoda taşkınlık çıkaran çok kişi olacağı için fazla çekmek istemiyorum veya video çektiğim saatler genelde geç veya çok erken saatler olduğu için sizi toplamak veya çağırmak çok uzun sürebiliyor. Bu yüzden genelde tek başıma çekmeyi deniyorum. Eğer çok istenirse toplu videoları çekebilirim ara sıra. Mastermind sormuş. Eğitim sistemi sana göre nasıl? Kardeşim Silivri soğuktur. Geçelim. İki arkadaşımız sormuş. Bundan sonraki videolar sesli mi olacak, sessiz mi olacak demiş. Eğer çekmesi uzun süren yorucu videolar olursa sesli çekerim. Çünkü altyazı eklemek bayağı bir uğraştırıyor. Videoları geç gelmesine sebep oluyor. Bu yüzden o tarz videoları sesli çekerim. Ama böyle geç saat çektiğim veya çok müsait olmadığım durumlarda çektiğim videolar genelde sessiz olacak. Yani hem sesli hem sessiz. Tamamen sessiz veya tamamen sesli değil. Book sormuş. Oynadığın veya izlediğin en iyi film, oyun. Oyun bayağı söyledim. Film söyleyeyim. En sevdiğim film Joker. Geçen sene çıktı. Oscar aday gösterildi. İzleyebilirsiniz, tavsiye ederim. Son sorulara yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Democuk sormuş. Kanalının 50.000 olabileceğini düşünüyor musun? 50.000 olabilirim ama şöyle. Çok uzun bir gayret göstermem gerek ve Ro Ghoul'la pek olacağını zannetmiyorum. Çünkü Ro Ghoul'un TR kitlesi belli. Maksimum 10.000 veya 20.000 kişi. 50.000 sadece ro ghoul çekerek olabileceğini zannetmiyorum. Belki ileride içeriklerimi genişletir veya başka oyunları geçersem artar. Umarım da 50.000 oluruz sizlerin sayesinde.
ZR Light sormuş. Sunucuda kıl olduğum birisi. Ya kişi yok. Ama kıl olduğum insan türleri var. Mesela sunucumuza sadece VIP server için gelip linki aldıktan sonra sunucudan çıkıp giden veya sebepsiz yere söven veya bizi trollemeye çalışan, reklam yapıp kaçan yarım akıllılar bayağı bir sinir ediyor insanı. Ama kişisel olarak problemi olan kimse yok. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ne kadar saçma veya garip konuşsam da video güzel geçtiğini düşünüyorum. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmişsinizdir. Video beğenirseniz aşağıdan like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı ve yorumlara video hakkınızdaki görüşleri veya bana sormak istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Bu arada hala Discord sunucumuza gelmediyseniz gelmeyi unutmayın. Eğlenceli bir sunucu. Yaklaşık 300 kişiye yaklaştık. Ara sıra yılbaşı çekilişlerimiz oluyor. Şu an bu videoyu izlediğinizde muhtemelen çekilişimiz bitmiştir. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.